Ertelemeyeceksin. Bu erteleme senin helakındır. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Erteleyenler, yarıncılar helak oldu. Helak oldu. Kocası diyor ki hanımına, çocuğu verelim diyor. Bak yedi sekiz yaşına geldi, çocuğu Kur'an kursuna verelim. üç ay yaz tatili, yaz tatilinde Kur'an kursu var diyor. Caminin Kur'an kursuna verelim diyor. Hanımı ne diyor? Daha ufak, seneye. Daha ufak. Ufak dediği çocuk cep telefonunda o oyunlarda rekor üstüne rekor kırıyor. Rekor üstüne rekor. Sen kırk yaşında bir adamsın, onun kırdığı rekoru kıramazsın. O kadar pratikleşmiş ki zekası ve oyun kabiliyeti. Rekor kırıyor ama bu çocuk sokaklarda, oyunlarda saatlerini geçiriyor, yorulmuyor. Ama bu çocuğu bir saat Kur'an kursuna göndermiyor. Daha ufak. Annesi merhametli güya, merhametli. Çocuklarının en büyük düşmanı olan anneler var bugün. Anneler çocuklarının en büyük düşmanı. Baba sabahleyin kalkıyor. on yaşında çocuğunu namaza kaldırıyor, dürtüyor. Hanımı şöyle diyor. Dokunma çocuğuma, okula gidecek o. Yazıklar olsun sana abla. Yazıklar olsun. Senin destek olman lazım kocana. Kaldır. Kaldır çocuğumu. Destek olman lazım. Dokunma çocuğuma diyor. Çocuğunu cehenneme hazırlıyor. Çünkü bu sene kılmıyor, seneye kıldırmıyor. on iki yaşına gelsin, on dört yaşına gelsin başlar diyor. Ama bu öyle bir şey ki yarıncılık, erteleme öyle bir şey ki Allah ile arandaki mesafe açılıyor. Olay gittikçe zorlaşıyor. Sohbete gelmediği zaman bir adam bir hafta, ikinci hafta gelmek daha da zorlaşıyor. Çünkü araya soğukluk giriyor, kalbe soğukluk giriyor. İki hafta gelmedi mi sohbete, bir ay, iki ay gelmemeye başlıyor. Arkadaşları diyor ki kardeşim ne oldu, sen niye gelmiyorsun? Ya iki hafta gelemedim kardeşim, kalbime soğukluk girdi. Başlayacağım inşallah be. Haftaya geleceğim inşallah. Haftaya arkadaşı telefon açıyor. Sonraki hafta geleceğim diyor. Ama aradaki mesafe dört ay olmuş ve bu adam, bu beş vakit namazını sohbetler vesilesiyle kılmaya başlayan adam içkiye başlıyor. Sohbet bir zırhtır, unutmayın. Sohbet zırhını kaldıran bir adam zikri bırakır, namazı bırakır, eski kötü alışkanlıklarına geri döner. Eski kötü arkadaşlarına geri döner. Sohbet bu kadar değerli, bu kadar önemli. Bütün ibadetlerimiz ve ahlaki kurallarımızın önünde bir zırh var. Bunun adına sohbet denir, ilim. Bu ilim meclisine her hafta gelmen gerekiyor ve kendini bir yenilemen lazım. İmanlarınızı la ilahe illallah diyerek yenileyin diyor Muhammed Aleyhisselam. Başka? Elbiselerinizi sohbet meclislerine giderek değiştirin. Elbise nasıl sohbet meclisine gidip değiştirilir ki? Elbise ne demek? Takva elbisesi, iman elbisesi. Her hafta sohbet meclisine gittiğinde o elbise değişir. Sen farkında olmadan tertemiz yeni bir elbise giyersin. Allahü Teala sana yeni bir elbise giydirir.
Bu yüzden bu sohbet gerekli. Yapmadıkça nefsin daha bir kuvvetlenir, ruhun daha bir zayıflar. E, fiziksel olarak zaten gün geçtikçe zayıflıyorsun. Ölüme doğru gidiyorsun, yaşlılığa ve ihtiyarlığa doğru gidiyorsun. Bunu bir misalle yakınlaştıracağım. Mevlana Celaleddin'den bir örnek vereceğim. Allah ondan razı olsun. Diyor ki Mevlana Mesnevi'de adamın bir tanesi yol kenarlarına dikenler dikti. Hayvanlar insanların evlerine girmesin diye dikenler ekti. O dikenler büyümeye başladı. İnsanları da rahatsız etmeye başladı. İnsanlar şikayetlerini bu adama bildirdiler. Bu dikenleri kaldır buradan. Adam her şikayet için gelen kişiye şunu dedi. Yarın kaldırırım. Yarın kaldırırım. Yarın kaldırırım. Dedi, devamlı erteledi. Devamlı attı, ileriye attı. Bir gün bir Allah dostuna, herkesin hürmet ettiği bir Allah dostuna ricada bulundular. Biz söylüyoruz, nasihat ediyoruz dikenleri kaldırsın diye kaldırmıyor. Ama dikenler her geçen gün daha da büyüyor. Bir de sen konuş, belki senin sözünü dinler. Veli zat geldi ve adama şöyle dedi. Kardeş, bu dikenleri kaldırman lazım, kul hakkına giriyorsun. Hayvanlara da insanlara da eziyet veriyorsun. Kim çizilirse vebalin bir misli sana yazar. Adam şöyle dedi. Yarın kaldıracağım efendi. Efendi yarın kaldıracağım söz. Kardeş bak yarın yarın diye erteliyorsun ama Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki yarıncılar helak oldu. Erteleyenler helak oldu. Sen yarın dedikçe, bu işi devamlı yarına tehir ettikçe dikenler kuvvetleniyor. Dikenler daha bir büyüyor, güçleniyor. Ve sen fiziksel olarak zayıflıyorsun, ihtiyarlığa doğru gidiyorsun. İnsanları bilirseniz ihtiyarladıkça otuz üçten sonra dağın tepesindedir. Fiziksel olarak otuz üç dağın zirvesinde olduğumuz andır. otuz üçten sonra aşağı inmeye başlarız. Her geçen gün fizik olarak düşeriz, çocuklaşırız. İhtiyarlık hali çocukluk halidir. Hem fiziksel olarak çocuk gibi kamburlaşırız, küçülürüz. Hem zihni olarak zihni melekelerimiz zayıflar, hafıza zayıflar. otuz üçten sonra devamlı düşersin. Dikenler yükseliyor, sense düşüyorsun. Dikenler gençleşiyor, sense ihtiyarlıyorsun. Bugün yap. Ya bugün yap ya da yarın yapamayacaksın. Kul hakkı vebalen gittikçe artacak dedi Veli Zat. Bu iş böyle kardeşler. <clears throat> Ya bugün yap, çocuğunu bugün Kur'an kursuna ver. Bak yaz dönemi gelecek, birkaç ay sonra okullar tatil olacak. Çocuk kaç oldu, yedi mi? Hemen Kur'an kursuna vereceksin. Altyapıyı alsın, oradan bir Kur'an eğitimini alsın. Isınsın, aşinalık gelsin. Abla mesaj atıyor. Hocam otuz beş yaşındayım. on on iki sene sonra emekli olacağım. Söz veriyorum. Sen de şahit ol. Emekli olduğum gün tesettüre gireceğim.
on on iki sene sonra, yani demek ki bir anlaşması var Azrail Aleyhisselam'la. on on iki sene sonra emekli olacak ve o zaman tesettüre girecek. Var mı bir anlaşman kardeş? Var mı? Hafta sonu Avrupa'dan ziyaretçilerim geldi. Üç tane abla. Hocam biz sohbetlerinden çok etkilendik fakat adım atamıyoruz. Bir, namaza adım atamıyoruz. İki, tesettüre adım atamıyoruz. Kalbimizde İslam sevgisi çok fazla. Zikrimiz var. Zekatımızı veriyoruz ama namaz ve tesettür konusunda zayıfız. Bize bir tavsiyede bulun. Planınız ne dedim ablalara? Sizin hedefiniz ne? Planınız ne? Ne zaman başlamayı düşünüyorsunuz? Ablalardan bir tanesi dedi ki ben dedi elli yaşına geldim mi kesin kararlıyım. Yaşı kırk. on sene ileriye tehir etti kendisini bak. Böyle bir şekilde olmaz. Bu on seneyi, bu ileriye tehir etme duygusunu ve düşüncesini bu ablaya veren kim? Şeytan. Üstadların üstadı şeytan. Şeytana göre bizim e, yaşam standardımız bellidir. yüz yüz yirmi yaşına kadar yaşayacağız. Şeytana göre yüzden önce ölmeyiz. Ama bu koca bir yalan. Şeytana göre yalan söylemek helaldir. Biliyorsunuz ülkemizdeki İslam düşmanlarının ve teröristlerle ittifak yapmış olan insanların trolleri vardır. Sosyal medyada troll hesapları vardır. Binlerce troll hesap. Bunlar terör örgütleriyle ittifak yapmış olan siyasilerin e, tetikçileridir. Sosyal medyada herhangi birisini hedef almak istediklerinde binlerce hesap birleşir. Okyanus ötesinden Amerika öte, Amerika'nın kulu olan FETÖ'cü hesaplarla ittifak haline gelirler. İstedikleri kadar yalan ve iftirada bulunabilirler. Neden bu kadar kolay yalan ve iftira edebiliyorlar? Çünkü bunlar ahirete ve hesap gününe inanmıyor. Ahirete ve hesap gününe inanmayan troll hesaplar istediği kadar yalan söyleyebilir, iftira edebilirler. Çünkü adam hesaba inanmıyor ki. Onlar için yalan ya da iftiranın günah olduğu yok, cezası yok. İnanmıyor. Bunlar da böyledir. Kardeşler, yarına erteleyenler helak olur. Bu ablalara dedim ki hemen, ablalardan bir tanesi de kanser hastası. Dördüncü evre kanser. Sen daha neyi bekliyorsun? Daha hemen bismillah bugün yapacaksın. Bugün, yarın yok. Hemen başlayacaksın namaza ve bir vakitle başlayacaksın. Sabit olabileceğin bir vakti kendine belirle. Hangisini en kolay kılarsın? Akşam mı? Her gün akşam namazını kıl. Bak göreceksin. Bir ay içinde Allahü Teala sana ikiyi kıldıracak. O kıldıracak. Çünkü sen adımı attın. İlk adımı sen attın mı Allahü Teala kalbini nurla, hidayetle doldurur ve bu iş sana çok kolaylaşır. Binlerce insanın böyle namaza başlamasına vesile oldum. Sen de buna şahit olacaksın abla dedim. İnşallah bu abla sözümü, nasihatimi yerine getirir. Öbür abla da hemşire. Sen de dedim hemen tesettüre girmen lazım. Hemen. Yarın öbür gün değil. Bunu erteledikçe, yaşlandıkça kolaylaşır sanma. Yaşlandıkça iş daha da zorlaşıyor. Çünkü nefsin daha bir, o dikenler gibi, az önce anlattığım dikenler gibi nefsin daha bir kuvvetleniyor. Ve Allah'a yönelme, kulluk yapma daha da bir zorlaşıyor. Lütfen nasihatimi dinleyin dedim. Bu kardeşlerime Allah hidayet versin. Kardeşler siz de dua edin. Amin.